Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bizim için yeni bir heyecan, yeni bir gün, yeni işler.
Günaydın.
Bugün çok işlerimiz var.
Kız bu ne? Bütün kahvenin yarısı buraya mı döktün?
Hayır, o çok güzel bir kahve. Kahveme laf etme.
Çok acı ya arkadaşlar.
Kahveme laf eden koca neye dönüşsün?
<laughs> Kahve ağacı. <laughs> Kakao ağacı.
<laughs> Bardağa dönüştü.
Arkadaşlar ben de enerjimi toplamak için hanımdan bir kahve istedim.
Çünkü ben her sabah kahveyle ayılıyorum.
Baksana bu. Bu kahve benden daha sıcak. <laughs> Daha siyah.
Siyah diyecekti. <laughs> Şimdi arkadaşlar inanılmaz heyecanlıyız. Biliyorsunuz ki ilk günümüz.
Aydın ne yapıyorsun sen?
Bugün evi aldıktan sonra, anahtar teslim aldıktan sonraki ilk günümüz.
Efendim?
Pazartesi günü şeyler gelecek bizim daha önce gittiğimiz mağazadan ölçü almak için falan gelecekler. Ama bir tane daha mağaza varmış mutfak için.
Onu da gelecek.
Hepsinden fiyat almak istiyoruz. Oraya gideceğiz. Ama gitmeden önce alacaklarımız var. Ölçü vesaire böyle şeyler alacağız ki evin ölçülerini alalım, eksiklerini vesaire bunlara bakacağız. Bir de en ilk işimiz ne olacak Nuri?
Evet, evin anahtar değiştirme. Bunu R4A'da Ankara'da bunu yaşamıştık. <laughs> Ev aldık, anahtar değiştirmedik. Ankastre seti sipariş verdik. Eve girdi, çıktı. Girdiğin gibi çıktı. <laughs> Çünkü anahtar herkese vardı.
Gitti yani, Ankastre gitti.
Kimde vardı bile bilmiyor. Öyle gitti. Sağ olsun burada bizim takipçimiz Almanya'da bize yeni ankastre hediye etti. Allah razı olsun.
Yani o zaman gerçekten o kadar dar ve kötü günlerimizdi ki.
Evet.
Çünkü yeni evlenmiştik biliyorsunuz ilk zamanlar. Yani hiç durumumuz yoktu.
Zar zor geçiniyorduk.
Zar zor geçiniyorduk. Yani biz ısrarla gerek olmadığını söylediğimiz halde bize ankastre göndermişti sağ olsun.
Evet. Allah razı olsun.
Gerçekten hala hatırladıkça ona dua ederiz. Çok çok teşekkür ederiz. Yani o dönem biliyorsunuz bir ay gibi bir süre küçük tüple idare <laughs> etmiştik.
Bizi eski izleyenler ya da eski kanalımızda var videolar.
<laughs> Yani o zamanlar durumumuz gerçekten çok sıkışıktı. Nuru'nun daha bir de sizin bilmediğiniz kısım vardı yani o dönem. Nuru'nun iş yeri de çok problemliydi. Vesaire vesaire.
Ha, öyle yani.
Hamdolsun.
İlk işi tecrübesiz ilk girdiğin zaman alttan almak gerekiyor ve bunu da tavsiyemi eğer yeni bir iş başlıyor, yeni kariyer başlıyorsan her zaman alttan alman gerekiyor.
Evet.
Bu şekilde deneyim edeceksin.
Çok da almayın siz gene de. <laughs> Bir insan kaynaklarında çalışmış insan olarak <laughs> söylüyorum. Çok da almayın.
Yok alma, al. Gerçekten alın. Ben aldım şu an burada kendim kararlarımı ben veriyorum yani.
Ya tecrübesizken öyle oluyor. Ya tecrübesizken yani çok da artistlik yapamıyorsun iş yerinde, <laughs> ayrı konu ama.
Ne var orada? Ne var orada?
Aa, Aydın'a bakın. Ne yapıyorsun?
Hı.
Aa.
Hı. No, don't throw it, don't, onu yere atma.
Aa. Anneciğim çatalı ver bakayım. Çatalı ver bana. Tamam, teşekkürler.
Şimdi ben gidiyorum arkadaşlar. Önden gideceğim. Evinin boya da yaptıracağız. O yüzden güzel bir resimlendirip, mutfağı ölçülendirip.
Önce bir kahvaltımızı edelim. Ondan sonra Nuru gidip bu ölçüler için markete gidecek. Ben de orada işlerim var, onları halledeceğim.
About a muddy puddle that wasn't muddy. Paranormal apparitions or ghosts as They're commonly known do not exist. It is scientifically impossible.
Edmund is a clever box.
Evet arkadaşlar, ben şimdi Kroger'e gidiyorum. Bir metresini alıp evinin mutfağının ve diğer kısımlarda da ölçüyü alacağım. Tekrar bir teklif almaya gittiğimizde en azından elimizde verebileceğimiz bir ölçümler olsun. Evet arkadaşlar, ben geldim. Şimdi <laughs> buldum yani metremi burada. 12 feet. Şöyle de aldım çünkü biliyorsunuz anahtarları da değiştireceğim. Bir tornavida. Ama onu alırken şöyle bir şey gördüm. Dedim bu daha iyi. Çünkü bakın buradan şeyler var. İngiliz anahtardan başlayarak düz var, yıldız var. Kare mi bu? Kare de var. <laughs> Kare de var arkadaşlar. Şimdi ben burada ilk önce şu mutfağının <clears throat> ölçümleri almak. Yani mutfağı aslında işte böyle arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gerçekten dolapları yani <laughs> kullanılmaz yani. İçi bakın. Yani yukarı tutması için destekler vermişler. Bir de siyah boyamışlar arkadaşlar. Bu ne? Şimdi ben buradan şöyle ölçümü alacağız. Şimdi buradan bizim emlakçı Tahsin amca. Burada yani bu çok işe yaramaz yani. Çok tamam yani. Killer mi? Killer evet. Fatma bunu çok seviyor. Killer falan. Ama düşünsenize bu duvarı buradan çıkarsak sonra mutfağının böyle komple oradan almak bence daha iyi. Ben de öyle katılıyorum. Çünkü burada ne koyabilirsin ki? Ama aslında patates, soğan, aslında bayağı konulacak bir şeyler var. Neyse ben ilk önce şunu alayım bu şekilde. Üstünde de düz duvarını komple de alayım. Oraya gittiğimizde onu düşünürüz. Şimdi mutfağının bir kısmı, diğer kısmında şöyle ve burada gördüğünüz üzere bir pencere var. Ama pencere bayağı alttan. Yani aşağı, bayağı aşağı. Dolayısıyla tezgaha bile bakarsan şurada şu tezgaha böyle gelirsen pencerenin buralar kısmından gelir olacak. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum ama L şekilde mutfağı da çok da illaki olması bir şey değil. Olmayabilir. Diğer kısımda da böyle tamamen burada duvar boş, böyle ada gibi bir şey koymuşlar. Bu taraftan da yine üst dört kapılı dolap var. Yani arkadaşlar inanın şöyle durayım daha iyi görürsünüz. Buradan yemek pişiriyorsun, buradan soğan doğruyorsun. Soğan, yemek burada. Yani bu iş <laughs> gerçekten bir sakatlık var.
Biz şu yemek kısmı bu tarafta almak istiyoruz. Yani bunu Fatma'ya bırakayım. Ben ölçüm almaya <laughs> geldim yani. Anlamışsınız da bir şeyler. Fatma gelince daha şey konuşuruz. Çünkü çocuklarla hazırlayıp hızlı bir şekilde bazı şeyler yapması gerekiyor. Vaktimiz yok fazla. Ramazan'a yetişmeye çalışıyoruz. Ben bu ölçümleri alacağım. Anahtarları kapı nerede? Burada anahtar yok. Bahçeye çıkan. Garajı da yok. Aslında var ya evinin bir de şimdi burada artık müstakil ev burası. Çocuklarımız var küçük. Dolayısıyla böyle güvenlik kilitler falan yapmamız gerekiyor. Ben de yine iki tane alacağım. Marka ismi yazıyor burada. Resimler falan güzelce çekip gittiğimizde oradan buluruz diye düşünüyorum. Garajını da onu önemli değil zaten, kilitlemiyor. Bu garajı açılıyor. Upsi, kapkaranlık. Evet. Yani çocuklara burası güvenli bir şeyler yapmamız lazım. Çocuklar buraya gelmesinler. Çünkü garaj sonuçta <laughs> bayağı zor bir şeyler olabiliyor. Kendilerine zarar verecek eşyalar. Emlakçı geldi, soktular şu ilanı, reklamını, afişini falan. Hani normalde bahçede dikmişler de yani eve asmamış. Işıkları onlar bırakmış olabilir.
Şimdi anahtarımızı da böyle güzelce fotoğraflandırıp Quick Set mi? Quick Set diye geçiyor adı. Bunu da almaya gidelim. Şimdi ben tekrar eve döneceğim. Hanımlar da kahvaltı yapacaklar. Yapsınlar. Çıkalım. Şimdi şunu da <laughs> bunu açabildim. Arkasında priz var. Yani bunu da gidince bakarız. Ya bunlar daha erken ama olsun. Bunu herhalde tüp almamız gerekiyor. Başlığından belli zaten. Şuraya gazla var. Hem de odun ateşiyle de, yani içinde de kömür ateşiyle de kullanmak istiyorsan kullanabilirsin. Çok iyi ya. Bunu ev sahibimizden, yani eski ev sahibimizden bize kalan hediye. Çok güzel hediye, beğendim. Valla şu güneşe bak. Çocuklarımız burada olsa her şeyde çocuklar bahçede oynuyor. Böyle harika olurdu. Aydınlar inşallah. Taşınalım. Eğlenerek burada oynayacaklar. Arkadaşlar hemen şimdi ben ölçümler aldım geldim fakat Fatma'nın dersi var. Şu an dersi. Ve çıkınca çocuklar kesinlikle acıkacaklar. Malum dışarıda yemek yeme biraz yasakladık şu an. <laughs> Yasakladı derken yani yemiyoruz yani, tasarrufundayız. Hemen pilav koydum. Şöyle de eti var, onu kızartacağım. Hem biz de yer hem çocuklar da yer. Dışarıda koştururken bence iyice kavurdu şimdi. Sıcak su koyabilirim. Evet. Evet, bakın arkadaşlar, şimdi pilavımızı koyduk. Şimdi demir dokumumuz var. Sonra onu koyayım. Etlerde pişirelim. Şöyle bizim ribeye etimiz var. Şimdi böyle 3 dilim.
Biraz buzluydu da o yüzden buzlu olduğu için birazcık su çıktı ama suyla da böyle birazcık pişiriyorum ben. Haşlamış gibi oluyor. Suyunu boşaltmıyorum. Böyle suyu buharıyla bitecek. Sonra azıcık yağ. Zaten bu çok böyle yumuşak kısmında yani. Bir de yağlı biraz. Sert olmuyor. Yani yağ koymazsam bile kendi yağından pişirilir. Çok seviyoruz biz ribeyayı. Ribeya sırt kısmında şu steak var ya, tam dananın steak kısmında. Şimdi arkadaşlar ben hemen işe geçeyim. Şöyle şunu dizimi bunun üzerine. Ustaki başlayalım. Ne yapıyorsunuz?
Bahçede oynuyoruz.
Vallahi çocuklar da beğendi evi ya. Heyecanımız bayağı ortak yani. Bunlar çok YouTube video izledim. <laughs> Bunu yapmak için. Ne oldu Aydın? Hayır, hayır, gel buraya. Peki burada şu vidayı sokmam mı gerekiyor? Hayır, go to mommy. Aşkım bu çocuk pantolonu çıkar.
Kimi?
Aydın.
Niye?
Düşüyor tekrar.
Ha?
Burada da düştü az önce.
Pardon, alakalı değil ya.
Ha, aslında bunu bile bu vidayı ekstra bunu sokmama gerek yoktur.
Dur bir dakika. Ay dur.
Fazla fazla soktum. Burada yuvarlaktı. Evet, yanlış oldu biraz aşkım.
Yanlış mı taktın?
Yani yok. Bunun ya da bunu çıkarmam gerekecek. Bu yuvarlak. Yani burada vida yok aşkım. Arkadaşlar burada, bunlarda burada vidalar var. Bu burada vida yok. Yani bununki böyle olacak ki direkt böyle girecek. Gördün mü aşkım? Bak böyle.
Yanlış mı almışız yani?
Yanlış almışız.
Siz burada durun. Ben gideyim onu değiştirip geleyim. Yani çektim burayı. Soktum zaten bunu. Tekrar.
Arkadaşlar şimdi Nuri topluyor bunları. Tekrar gidecek. Biz burada eğlenirken o değiştirecek. Yanlış almış çünkü.
Hatta şu eski de yanıma alayım ben ama artık biliyorum ya böyle oluyor.
Fotoğrafını çek istersen. Gene kafan karışmasın.
İşte vardı fotoğraf ama kameradaydı. Tamam, ver şimdi bir daha burada.
Ne yapıyorsun? Ali üşüdün mü? Bakın şurada tavuklarımız var. Bakın şurada park var, gördünüz mü? İnşallah biz de çocuklarımıza buraya park yaparız.
The dog's keeping me to the house.
Evet.
Mommy, did you bring it shoes?
Hı hı.
Did you bring it shoes?
Bakın şuraya normal bir masa sandalye, şuraya da böyle oturma köşesi gibi düşünüyoruz.
Did you bring it shoes?
Şunu da şuraya çekmeyi planlıyorum. Bakın şu bahçeyi falan böyle temizleyelim. Bugün çit falan da baktık da bakalım.
I did. Don't go that one. Just go over one. Don't go. I did.
Oraya gidebilir Alim.
Go.
Buraya gidebilirsiniz. Anneciğim buraya gidebilirsiniz. Oraya gitmeyin, tamam mı? Az önce Aydın oradan gitmeye çalışıyordu da. Çit yaptırmak lazım gerçekten. Heh. Aydın.
Because it's too far away.
Hı. Gel Aydın, koş. Koş. <laughs> Alim koş. Sarıl anne. Koş.
I'm the hi.
Ayakkabılarınızı getireyim mi? İster misin ayakkabılarını getirmeyi?
Go, what, go.
Hadi kam diyor abisi. Koş. Hadi Alim.
You need to throw a stick to the dog. You have to throw a stick. It will play it. You have to throw a stick. They'll get happy. You have to, I just need to throw a stick and then I will be happy. I didn't need to throw the stick.
Aa. Bak şurada da var stick. O stick değil mi? Bak, bak bakayım Alim. Koş bak bakayım anneciğim ona.
Be careful the cafeteria, Mommy.
Arkadaşlar akşam oldu. Nuri hala gelmedi. Biz çocuklarla oyun oynuyoruz. Sen de mi yapıyorsun? Sen de mi yapıyorsun? Aydın'ın ailemin suratı bak. Bak avuç kadar suratı var. Aydın'a daha büyük. <laughs> Küçük suratlı oğlum benim.
I have no teeth. I have teeth. I have no teeth.
Ha. Çok tatlıyız değil mi Alim? Oh. Çok seviyorum sizi. Evde takılıyoruz oğullarımla. <laughs> Bahçede o kadar çok oyun oynadık ki. Dur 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 şapşal. Bahçede o kadar çok oyun oynadık ki arkadaşlar. Belki 2 saat bahçede takıldık. Şimdi koşturma oyun oynuyoruz. Böyle ortalık boş ya. Aha, hemen bak. Aha. Ne yapıyorsunuz? Nuri bir gitti arkadaşlar. Gelmesi akşamı buldu. <laughs> Şükürler olsun.
Valla.
Hiç gelmeyeceğim, bizi burada bırakacaksın sandık hoca.
Ne? Şimdi ha.
Ha. Ne oldu anneciğim?
I like disappeared.
Korktunuz mu?
Ne?
I like disappeared.
Ha, niye beğeniyormuş Nuri anlamadım.
I like.
Pirim dedi.
What do you do like?
I just like it disappeared.
You like to disappear.
You just like disappeared.
Kaybolmak istiyor bu.
Ne yapmak istiyormuş?
What is this?
Kaybolmak.
What is
Kaybolmak mı istiyormuş?
Saklamak gibi yani.
Ha, sen saklanmak mı istiyorsun annem?
Bana düz bir şey lazım.
Benim oğlum ghost yapıyor bize.
Ha işte öyle mi oynuyordunuz?
<laughs> Kadına şiddete hayır.
<laughs>
<laughs>
Ha.
Ne yapıyor baba? Ha? Şimdi bu tehlikeli baban ne yapıyor bu tehlikeli baba?
Ne diyorsun sen yine?
Benim erkeğimi görüyor musunuz? Babasına yardım etmek istiyor. Bak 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 bak. Bak erkek ya.
What the lighting up for your kids?
Evet çok büyüksün annem. Çok büyüküm diyor benim oğlum.
Tamam.
Benim oğlum tamirci oldu babası.
There's water.
Hı?
Bak bak ne yapıyor. <laughs>
Tamam, dur.
Look what is this? Look what.
Buraya takabilirim birazcık. Diğeri de nerede?
Çocuklar araklamış olmasın.
Alim, vida var mı elinde?
Alim vidaları getir bakayım anneciğim.
Bana getir.
Elindekileri getir bebeğim.
Do you have screwdriver in your hand? Come and help me.
Getir anneciğim. Aferin benim akıllı oğlum.
Let me see black one.
Ver bakayım anneciğim.
Orada mı?
Evet.
Evet. Şöyle işte.
Sakın düşürme Aydın. Alim dikkatli ol, Aydın düşmesin. Tamam mı annem? Kafası acıyor zaten.
What?
Oldu mu?
Mommy? No. Mommy? No.
Çok tatlısın ya.
Arkadaşlar sonunda ne kadar güzel olmuş. Çekil oradan babacığım. Anahtarımız. Böyle Amerikan stilden de çıktık. Bildiğimiz stilden yaptım. Yani Türk usulü böyle cool. Daha güzel yani. Ama kapı bayağı renkli. <laughs> Bye bye yapıyoruz size. Bence bu sefer bu kapıyı böyle kahverengi değil de siyah mı bu? Yok. Siyah da görünmez. Aşkım gel. Adem, be careful. Put it down. When I come,
$100.
put it down. When I come, we open it.
Hala bitmedi mi aşkım?
Arkadaşlar bitti bitti. Sonunda. Ama tabii ki yardım aldım. <laughs> Siz görmedi arkadaş.
<laughs> Ben yaptım desene. <laughs>
Harbiden ya. Yok biz böyle akıllı şey oldu.
Ben yaptım ya, ben çok ustayım de. <laughs>
Bir dakika. Şöyle yapınca. Hala ne çalışıyor? Ha çünkü içerideyim. Bak şimdi açılmıyor. Ama içerideyken açabilir. İçeride de böyle çevirdiğim zaman hala. Yok
Açtın şu an. Ha.
içeride çevirdiğim zaman da açılmıyor. Şimdi evet.
Siyah kol çok yakıştı aşkım kapıya.
Bir dakika aynı evet. Ben bunu tahmin etmişim. Aynı anahtar.
Aynı anahtar mı?
Hı hı. Ama bu
O zaman bir sende bir bende mi kalacak yani bunlar?
evet. Ama yine biz çoğaltalım da yedek olsun bir yerde. Arkadaşlar bu nasıl olmuş böyle?